Ben Furkan. Bugün bir deney yapacağız. Ee, internette gördüm ama e, şu anda video anasını dur. Videoyu tam bulamadım. Bakın, bir çakmak, bir de Lipton'un poşeti. Şimdi kamerayı bir şöyle koyalım. Lipton'un poşetinin için Lipton poşetinin içine şöyle bir şey koyuyoruz. Böyle bir şey koyunca bu Lipton poşeti patlıyormuş. Yakınca bir de yakıyoruz. Ee, şu anda yakıyorum. Ay, yakmıyorum. Bunun içine koyuyorum. Koydum arkadaşlar. Kamerayı bir sileyim. Tamamdır. Çakmak da güzel ha. Tamamdır. Nerede çekeyim? Yerde çekeyim. Kamerayı yere koyalım. Ko- koyamıyorum. Yere alalım. Tablete bir şey olmasın da. Arkadaşlar. Şöyle deneyeceğiz. Bu şöyle katlıyorum. Yere koyuyorum. Ve üstten ateşi veriyorum. Anam. Yanıyor. Deney başarısız arkadaşlar. Yani hiçbir şey olmadı. Yani poşetin kendisi gibi duruyor. Başarısız. İyice yakıyorum. Deney arkadaşlar başarısız, yani olmadı. Bir de onun uçması falan var. Uçmasını ben tam yapamadım. Yani dik koymak falan gerekiyordu. Ben dik koyamadım. Ee, bir dahaki videoda part ikide onun uçmasını deneyeceğiz. Bay bay. Lan.